Herkese hayırlı akşamlar. Dün e, bahsetmiştim bir karışımlardan bahsedeceğim diye. Aslında ben bu karışım olayına girmeyecektim ama faydalı olacağına inandığım için ben bu şekilde bir canlı yayında bu karışımı vermek istedim. Öncelikle neler kullanılıyor onları göstereyim. Böyle yaklaşın isterseniz. Üçer litre suyumuz var. P H değeri sekiz ve üstü olan sular kullanıyoruz burada. P H değeri dediğim gibi sekiz ve üstü olan hazır su kullandık. Fazla aşırı derece kaynamasına gerek duyulmuyor. Onu da söyleyeyim. İki karışımdan bahsedeceğim ben bugün. Birincisi şöyle gösterin isterseniz mürver. İkinci karışım meyan. Saçak halde olacak. Meyan kökünden bahsetmiyorum. Saçak kısmından bahsediyorum. Laden, bildiğimiz kekik, nane, melisa dediğimiz karışımlar kullanılacak. Öncelikle şöyle ilk karışımları göstereyim ben. Bu dediğim mürver, meyan. Bu uygulamayı yapın. Sonucunda inşallah dedim ya, denemeden hiçbir şey olmuyor ama hocamızın kitabından çıkma bir olay bu. Kanser, tümör, sarı epilepsiye çok iyi gelen bir olay. Ne demek istediğimi zaten anlar, Allah razı olsun diyeceksiniz. Kekik, nane birer kap bunlardan katılıyor. Ve en sonunda melisa. Bilirsiniz ki Çin'de de bu karışımla ilgili bayağı bir olaylar oldu. Açıp bakabilirsiniz hatta. Ve iddiada bu virüsün bu ilaçlarla, yani bitkisel ilaçlarla yok olduğunu kanaatine varıldı ama tabii ki de bunu gündeme getirmediler. Biz dediğim gibi sağlık konularına biz girmiyoruz. Doktor işine karışmıyoruz. Ben bitkisel bir olaydan bahsediyorum. Bizim karıştıracağımız olaylar bunlar. Tahta şeyler nerede? Bunu güzelce karıştıracağız. İsterseniz yakından çekebilirsiniz. Bunlar birer kap dediğim gibi biz bunlardan koyduk. Çok aşırı derecede sıcak olmaması gerekiyor. Ortalama bir beş dakika, yedi dakika duruma göre kaynatılacak. Diğer karışımdan bahsedeyim ben size. Diğeri de sadece bir karabaş otundan bahsediyorum. Bu da çok değerli bir ürün, bitki. Bütün organları, bütün vücudu temizleyen bir bitki.
Buna da karabaş otunu koyduk. üçer litre suda yapıyorum. Normal dört litre suyu kaldırıyor. Şu anda kısık ateşte bunlar, yine söylüyorum, kaynamaya devam ediyor. Sonrasında biz bu suları cam kavanozlara çekeceğiz. Cam, cam kavanozların özelliği dediğim gibi içindeki minerallerin ölmesini sağlamayacak. İçilirken daha sağlıklı şekilde içilmesini sağlayacak. Ağzı kapanması gerekiyor. Hava şartlarında bu hava şartı normal. Dolaba koymaya gerek kalmayacak. Sabah akşam bir su bardağı. Sabah akşam bir su bardağı. Birincisi altı karışımı olan laden, meyan, saçak halde, hürver, artı nane, kekik, melisa bir karışımımız. İkincisi de karabaş otu. Bunlar onar dakika arayla içilmesi gerekiyor. Bunu uygulayın. Dediğim gibi çok zor bir şey değil aslında. Her evde bulunabilecek, her aktarda bulunabilecek ürünler. Emin olun bugün dediğim gibi o çaresizlik yaşanan konuların hepsini silip atacağına inanıyorum. Ya ben buradayım. sekiz yıldır resmi çalışan biriyim. Bu konulara girmiyorum. Kılcal damarımız var. Dediğim gibi farklı şekilde yapılanları bozma işlemim var. Bugüne kadar gelen tepkiler yüzde doksan başarım var. Ama bu konuda da sessiz kalmak istemedim. Bir faydamız olursa ne mutlu. Kalkıp bunu biz parayla satmadık. Şunu yapın, bunu bak bu su var bende. Şu parayı verin, bu parayı verin değil konu. Bu ülke konusu, bu dünya konusu. Eminim ki ne faydalı olacak bir süreç. Yine gösterelim isterseniz, yaklaşın. Kul ilk karışım, yani buradaki karışımda altı tane bitkisel ürünümüz var. Laden, şuradan gidelim. Mürver, meyan, saçak halde, laden, kekik, nane, melisa birer kap halinde ben doldurdum. Gerisi de dediğim gibi sular taze olsun, öyle bir hafta iki hafta hepsini karıştıralım da o da yanlış. En azından üç günlük bir programda ben bu suyu hazırlıyorum. Diğeri de karabaş otuydu. Zaten o da kaynıyor şu anda. Bu otların isimlerini ben tekrardan yazıp zaten yollayacağım. Yalnız emin olun, sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Sadece bu olayı bir yapın. Bir şey kaybetmezsiniz. İster hasta olun, ister olmayın. Kendinizden kuşkunuz olsun olmasın. Fetva değil bu olay. Sadece yapın, sadece Allah razı olsun diyeceksiniz. Bak bu kadar net söylüyorum. Benim kendimi ateşe atmam. Kimsenin de sağlığıyla oynamam. Böyle kişiliğim yok. Beni tanıyanlar tanıyor. Ben dediğim gibi bunu düşünürken, bu olaylar bu kadar artarken, kimse, herkes eli kolu bağlıyken, ya düşünsenize yarın bir gün herkes çıkmaya yasağı gelecek. Herkesin durumu belli. Önce sağlık diyoruz. Sağlığı düzeltmek gerekiyor. üç ay beş ay bu süreç devam etse ne kadar insanlar maddi manevi dayanacak? Biraz da bunu da sormak lazım. Ama öncelikle para değil, öncelikle sağlık dedik. Bizim de elimiz olsun bu işte dedik. Yani parmağımız olsun bu işte dedik. Yani çok zor bir şeyler değil.
Biraz yavaş konuş demiştim.
Şimdi tekrardan isterseniz bakın. Zaten rengi şu anda gelmeye başladı. Bir on dakika kadar kaynatacağız biz, biz bu bitkileri.
Burada da karabaş otumuz var. Karabaş otunun rengi kola renginde olması gerekiyor. Dolaba koymaya gerek olmayacak. Sıcak havada tabii ki de olmayacak. Sadece dediğim gibi tam fokurdayan su olmaması lazım ama tabii haliyle onun ayarını iyi yapmak gerekiyor. Yine söylüyorum, üç litre bir su kullandık. Normalde mürver olsun, meyan, laden, kekik, nane ve melisa birer kap yeterli oluyor. Birer kap. dört litre normalde ama hocamın yazdığı dört litre ama ben üçer litre koydum. üç litre su var. Yine söylüyorum, çeşme suyu değil. P H değeri sekiz ve üstü olan bir su. Su markası vermek istemedim bu süreçte. Gördünüz, burada karabaş otumuz kaynıyor. Burada da diğer karışımımız kaynıyor.
Açsın çok kapanma.
Nereden açılıyor?
En başa bak.
Zaten az bir işimiz kaldı. iki dakika daha kaynatacağız. Ondan sonra cam kavanozları çekiyoruz. Su soğuduğu zaman sıcak içilmemesi taraftarıyım ben. Su soğuduğu zaman su soğuduğu zaman cam kavanozlar çekilecek. Sabah akşam bir su bardağı aç karnına. Sabah akşam bir su bardağı aç karnına. Bu uygulamayı yapın, size dört gün veriyorum. Bak gün vermek istemiyorum ama dört gün. Sabah akşam için dört gün sonrası testinizi yaptırın. Eğer öyle bir şüpheniz varsa Allah razı olsun diyeceksiniz inşallah. Yine söylüyorum. Farklı bir olay olmasaydı, bu bitkilerin faydası olmayacağına inansaydım ben bu türde bir çekim yapmazdım. Ne kaybederiz? Ama kazanacağımız bir sağlığımız var. Bence denemenizde fayda var. Çok zor şeyler değil. Ben bunun listesini yine yollayacağım ama tekrarlayayım. İlk baş kullandığımız altı karışım var burada. İkinci kullandığımız tencerede bir karışım var. Karabaş otumuz bu tencerede kaynıyor. Kısık ateşte üç litre suda bir demet. Sapıyla başıyla kaynamış şekilde olacak. Tek sapıyla değil, tamamıyla kaynıyor. üç litre suda kaynatıyoruz. P H değeri sekiz ve üstü olan bir suda olacak. İkincide, yani bunun içerisinde mürverimiz var. Meyan, meyanımız var. Saçak halinde olan meyan. Laden, kekik, nane ve melisayı karıştırdık. Zaten suyun rengi de değişmeye başladı. Bak dedim, suyun rengi buydu işte. Bak bu türe döndüğü zaman bak kola rengine döndü. İşte istediğimiz su rengi bu.
Bu da aynı şekilde. Şimdi altlarını kapatalım bunları. Altlarını kapatabilirsin. Çatlamaz herhalde değil mi? İlk karışımı Ayşe de alsaydım bir eline. Ya da gel burada dökerken göster. Dikkat et. Ya hatta kepçeyle koyalım biz bunu da. Kepçe ver. Bu karabaş otu. Net görünüyor değil mi oradan? Bu karabaş otumuzdu. Bu da diğer altı karışım. Bunu da şöyle bir alayım. Kapattınız değil mi bunları? Gördüğünüz gibi kola renginde olacak. Bu tam ayarlı şu anda. Yani bir on dakika kaynatmadık herhalde. Bir sekiz dokuz dakika. Çok fokurdayan bir suya koymadım dikkat ettiyseniz. Bu da aynı şekilde. Bu da altı karışım olan karışımımız. Bunlar soğumaya bırakıyoruz şimdi. Sabah akşam bir su bardağı. Sabah akşam bir su bardağı karabaş otumuz. Burada da altı karışım laden, meyan saçak halinde, mürver, nane, kekik ve melisa altı karışım. Ya sadece kullanın. Bak ne söylüyorum. Allah razı olsun diyeceksiniz. Çok zor bir şey değil. Herkesin evinde yapabileceği bir şey. Çaresiz beklemektense bu şekilde bir yol izleyebiliriz. Sonuçlarına güzel çıkacağına inanıyorum. İnşallah Allah kimseyi çaresiz bırakmasın. Bu bir evrensel bir sıkıntı çünkü. Lafı fazla uzatmadan ben şöyle bir listeye göstereyim isterseniz yine. İlk malzemelerde biz ladeni kullandık.
Meyan kullandık saçak halinde. Mürver, nane, kekik ve melisa. İkinci karışımımız da karabaş otuydu. Şöyle göstereyim. Mürverimiz bu. Meyanımız bu. Saçak halinde dedim. Genelde kök halinde de vardır bu. Bu saçak halinde olan meyanımız. Laden. Biraz belki bunu bulmakla zorlanırsınız ama bildiğimiz kekik, nane ve en son melisa. Bu konuyu inceleyin. Çin'de de bu karışımlar gündem oldu. Kullananlar da memnun kaldı ama bu dediğim gibi tıp olayları farklı olduğu için biz o konulara değinemiyoruz. Artı karabaş otunu zaten gösterdik. Karabaş otunun hepsini kullandığım için poşette kalmadı. Karabaş otunu da bu şekilde sapıyla beraber kullanıyoruz. Bir demet karabaş otunu ne yaptık? üç litre P H değeri sekiz ve üstü olan suda kısık ateşte kaynattık. on dakika kadar kaynattık. Cam kavanozumuza çektik. Diğer altı karışımı yine aynı şekilde kısık ateşte üç litre suda kaynattık. Ürün fazla olduğu için suyu fazla çekti. Ondan dolayı biraz az oldu. dört litrede kaynatabilirsiniz. Suyumuz hazır. Şimdi ne yapacağız? Bunların soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra da şeker falan katmadan içmenizi tavsiye ediyorum. beşer dakika, onar dakika arayla içebilirsiniz. Çoluğunuza çocuğunuza içirirsiniz. Sorun, bak yine söylüyorum. Herhangi bir sorun olacak bir sular değil, sıvılar değil, bitkiler değil. Ondan dolayı zaten araştırabilirsiniz de. Yani yan tesiri olan bir durum olmadı bugüne kadar. İnşallah sizde de olacağını sanmıyorum. Denemekte fayda var diyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Bence kullanın, Allah razı olsun diyeceksiniz. Hiçbir beklentimiz yok. Sadece faydamız olsun diye bu yayını yaptık. Hayırlı akşamlar inşallah.